Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, yay burcu ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili yaylar. Hayatınızda güzel gelişmeler olacak, onu söyleyebilirim. Güzel bir haber alacaksınız ve bu haberden sonra böyle bir konuyla ilgili ferahlayacaksınız. Bir rahatlama olacak hayatınızda. Eğer maddi anlamda sıkıntınız varsa bir gelir elde edeceksiniz veya işte manevi anlamda neyse bu, rahatlıyorsunuz sevgili yaylar. Bir takım koşuşturmalar içerisindesiniz. Belki ailenizde bir büyüğünüzün sağlık sorunu olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Belki de hakikaten böyle bir şeyle uğraşmışsınızdır. Biraz daha uğraşacaksınız sanki. M harfi birinden güzel bir göz aydını var. Aa, inanamıyorum. Çok güzel bir şey çıktı. Bir şey yeşeriyor ya hayatınıza. Gerçekten böyle nasıl söyleyeyim? Bir yenilik, belki hani bir çocuk olabilir bu, işte evlilik olabilir, iş hayatınızda bir gelişme olabilir, bir taze, güzel gelişmeler, haberler var alacağınız. Beşli bir zamanda çok seviniyorsunuz. Dedim ya hani M harfi var, sanki bir de İ harfi varmış gibi, belki sizde vardır bu. Hayatınızda çok istediğiniz bir şeyin böyle son şeyi böyle tamamlanıyor ve istediğiniz neyse gerçekleşiyor sanki. Bir dileğiniz mi var, bir isteğiniz var, hepimizde olduğu gibi. Sanki böyle o şey tamamlanıyor artık hayatınızda. Yani mutlu bir evliliğiniz vardır, işte maddi anlamda da sıkıntınız yoktur, çocuk istiyorsunuzdur, o tamamlanır. Böyle bir şey tamamlanıyor, güzel bir şey tamamlanacak. Belki işte her şeyi hallettiniz, iş, kariyer, maddi anlamda güç ama işte bir eş istiyorsunuz, evleneceksiniz. Böyle bir şey var. Yani istediğiniz neyse bu gerçekleşecek. K harfi birinden de haber alıyorsunuz. Yani bir sıkıntının üzerine oturmuşsunuz, çok kimseye anlatmıyorsunuz. Burada oturmuşsunuz böyle ufka doğru bakıyorsunuz ya da böyle bir şey geçirmişsiniz yani. Ama artık böyle sahneye çıkma zamanı sizin için sahne, evet. Yani belirgin olma, göze görülme, o bu boğuştuğunuz sıkıntılardan sonra bir zafer var size, bir galibiyet var. Gerçekten çok güzel çıkmış. Yani onların üstüne oturmuşsunuz sıkıntılarınızın, yani bitmiş. Alaşağı etmişsiniz onları. Sonrasında bir alacağınız güzel bir kısmet var. Parayla ilgili bir toplu bir para geçecek elinize. Hani bu bir şeyin satılması olabilir, bir miras olabilir, bir belki tazminat olayı olabilir. Böyle bir şey geçiyor elinize. E harfi birinden haber alacaksınız. E ama çift E gibi bu kişi de sanki.
Sekizli bir zamanda da güzel haberleriniz var. Gerçekten falınız çok güzel. Bir yerde bir sıkıntı var, onun üstüne oturmuşsunuz. Ama artık böyle güzel gelişmeler var. Evlilik, bebek, taşınmak neyse yani hayatınızda böyle yeni bir şeyden sonra oradan sonra böyle yenilikler bir beraberinde gidecek. Yani o yenilikler devam edecek. Hani yeni bir şeye adım atarsınız, orada gelişir ya, yeni biriyle tanışırsınız. Belki öyle bir birlikteliğiniz olur. O gittiğiniz yerde yeni bir işe başlarsınız. Orada biriyle tanışırsınız. Ya da yeni bir yere taşınırsınız. Orada biriyle. Yani bir yenilikten başka bir yenilik doğuyor gibi bir şey. Yani evlisinizdir, yeni bir yere taşınırsınız. İşte çocuğunuz yoktur, bebeğiniz olabilir. Böyle güzel gelişmeler var hayatınızda. Gerçekten böyle sevineceğiniz, mutlu olacağınız şeyler. K harfi birinden haber var dedim. Bu kişiden alacağınız haber de güzel bir haber. Sanki bir tarafta da böyle bir işiniz böyle bir bu güzel olan şeylerden bahsetmiyorum. Küçük bir tarafta da bir işiniz var sanki böyle bir türlü hallolmuyor. Ya da işte ne bileyim bir işten bir türlü hani çıkamıyorsanız sanki bir şey olacak ve onu da halledeceksiniz. O pürüz neyse hayatınızda. Ama bu küçük bir şey. Diğer büyüklerini zaten halletmişsiniz gibi gözüküyor. Neşeniz yerine gelecek sevgili yaylar. Böyle daha neşeliydiniz biraz sanki böyle biraz iş yoğunluğundan mı, yorgunluktan mı ya da başka şeylerden böyle mutsuzmuşsunuz gibi. Ya da böyle enerjiniz düşükmüş ama şimdi neşeniz tekrar yerine geliyor. Güzel gelişmeler olacak hayatınız. Arka arkaya hem de. Gerçekten arka arkaya alacağınız güzel haberler var. Parasal anlamda güçleniyorsunuz. Maddi gelirleriniz artıyor. Sanki böyle yeni bir kapı açılacak. Belki bir borç alacak şeyiniz varsa, atıyorum birine borç verdiniz gelmiyordu. O paranız gelebilir. Veya birinin size desteği olabilir. Hiçbir şekilde hani borç olarak değil de hani alsa işte ben bunu vereyim sana, bununla sen şunu yap falan denebilir. Belki ailenizden biri bu. Y harfi birisinden haber var. Bu da ayrı. Hanede güzel gelişmeler var. Aile içinde bir takım güzel gelişmeler ve yenilikler yaşayacaksınız diyorum ya. Sürpriz haberler gelecek.
Demin de dedim yani böyle iş yerinizden mi memnun değilsiniz? Sanki bir şeyden memnun değilsiniz ya. Hani bu küçük bir şey bu. Hani her şeyi halletmişsiniz. Sanki şey diyorsunuz ya hani bunu hallettim ama burada memnun değilim. Ya da iş yeri değil de şöyle bir şey olabilir. İş yerinizdeki herhangi biriden de olabilir. Genelde hani patrondan, başka çalışanlar varsa onlardan biriyle ilgili şeyiniz var. Yani size karşı belki biraz kıskançlık yapıyor. Belki arkanızdan konuştuğunu duydunuz ona, o yüzden bu kadar kızgınsınız. Bu bir şey var. Bir taraftan da takılmışsınız o konuya. Yani belki de hak etmediğiniz şeyle karşılaştınız. Yardım ettiniz şimdiye kadar o kişiye. Böyle arkanızdan konuştuğunu duydunuz. O da olabilir. Güzel bir anahtar çıkmış. Araba mı almak istiyorsunuz? Sanki bir araba anahtarı var kafanızda. Yani şu anda bir araba <laughs> olarak görmedim ama bir anahtar sanki ama böyle bu bir araba anahtarı gibi. Yani bir araba alma isteğiniz var. Biraz şey bakıyorsunuz, karamsar bakıyorsunuz ama şey işte ya alamam herhalde falan diyorsunuz ama sonraki zamanda bu rahatlama döneminden sonra bunu daha iyi düşünüp bununla ilgili çabalayacaksınız bence. G harfi kim? G harfi birinden haber alıyorsunuz. Dediğim gibi hanenizde güzel gelişmeler var. Hani Y harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. Haneye geliyor ya da işte sizde mi var bilmiyorum. Bir yol yapacaksınız sonrasında. Bir yol var size. Ama gerçekten hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak sevgili yaylar. Güzel gönlünüze göre olsun her şey. İnşallah güzel bir hafta olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın.